Merhaba.
Merhaba abi.
<laughs> Şöyle fotoğraflarını çektim ama bunları kendi sosyal medyamda paylaşıyorum Instagram'da.
Güzel olmuş abi bayağı.
<laughs> Eyvallah.
Benim de tam işte otobüse yetişecektim de bayağı güzel olmuş abi. Sayfanın adı ne?
Eyvallah. Sokak Fotoğrafçısı T R.
Hemen bakıyorum. Bir saat vaktim var şu an. Dörtte ot- otobüsüm.
Ha tamam.
Şu an bakayım abi. Şu herhalde.
Aynen.
Tamamdır, takip ettim.
Tamam, birkaç tane daha çekelim o zaman. <laughs> Hadi gel.
Tamam.
Gel bak. Beğeneceksin.
Eline sağlık abi. Bayağı güzel olmuş.
Eyvallah.
Böyle şeyleri ben çok görüyordum da başıma geleceği hiç <laughs> tahmin etmezdim, yemin ederim.
Sen de <laughs> Eskişehirli değil misin?
<laughs> Ben de Sakarya'ya gidiyorum. Şu an staj görüyorum burada.
Çok güzel. Bunları paylaşıyorum o zaman. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Görüşürüz.